Çocuklarını bağrıma basıyorum ve çok büyük aşkla bu konularda çalışmak istiyorum. Bütün hepimizin evladı birbirimizindir, hiçbir farkları yoktur. Büyük özverilerle onlara kol kanat gerelim, onları sevelim, bağrımıza basalım. Elimizden ne geliyorsa az çok demeyelim. Büyük bir özveri gerektiriyor tabii ki. Bu konularda herkesin hassas olmasını rica ediyorum. Ben de uzun seneler koruma derneklerinde, okul aile birliklerinde çalıştım ama bunun keyfi başka gerçekten. Birebir kucaklaşıyorsunuz hiçbir karşılık beklemeden. Herkesi bu yolda teşvik etmek için canlı başla çalışmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Benim iki kızım var. Her ikisi de çok güzel tahsiller yaptılar. Ben de e, onlar mesleğe atıldıktan sonra muhakkak birilerine bir şeyler yapmam lazım geldiğini öğrendim. Çocukların okumasından yanayım. Özellikle de kız çocukları iyi meslek.
altı Eylül iki bin altıdan beri dernek çalışmalarımız devam ediyor. Daha öncesi de var. E, çocuklarımıza e, yardımda bulunuyoruz. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Teşekkür ederim.
Ben size.
Evet sevgili izleyiciler, e, duygular bunlardı. Oradaki üyelerin e, çalışmaları bu şekildeydi. Gerçekten e, hoş bir şey. Katılmanızı isteriz. Karşıyaka Eğitime Güç Verenler Derneği'ne katılmanızı isteriz. Sayın Yönetmenim telefon numaralarını, derneğin telefonlarını verecek e, ve o telefondan da e, derneğe ulaşıp ve orada siz de üye olabilirsiniz. İlla üye olmak gerekmiyor. Katkı da sağlayabilirsiniz. Olabilecek üye, e, burs verilebilecek çocuklara e, eğitime destek olma adına e, üye de olabilirsiniz. Tabii ki üye olmadan da dışarıdan da bağış yapabilirsiniz. Fikir verebilirsiniz. Şöyle olsun diyebilirsiniz.
Tabii.
İlla her şey para değildir ama para da olursa tabii işler de biraz daha kolaylaşmış oluyor.
Doğru.
Biz en küçük bir bağışı bile kabul ederiz. Bir on lira bizim için önemli.
En küçük bağış bir lira. <laughs> Onu kabul etmiyoruz diyorsunuz. Evet.
Evet, bir on lira olsun artık.
Evet. Tabii ki evet. O çok güzel bir şey. Evet Nevin Hanım, size sormak isterim. Sivil toplum örgütlerinin belki en zorlandıkları konu bu. Ben de dernekçiyim. Ee, Karşıyaka Spor Kulübü'nün yöneticisiyim. Nelerle döndüğünü, Ege Bölgesi Sivas Derneklerinin Federasyonu'nun e, genel sekreteriyim.
Evet.
Karacı Derneği'nin e, üyesiyim.
Çok güzel.
Yani sivil toplum kuruluşlarının nelerle ne zorluklarla e, ayakta kaldığını biliyorum.
Evet.
E, kaynakları nasıl yaratıyorsunuz?
Şimdi, e, bizim derneğimiz, e, iki bin altı yılında Faaliyete geçtiğinde ilk önce, eee, üyelerimizin aidatları. Eee, tabii bunlar ilk etapta yeterli olmadı. Daha sonra, eee, üyelerimize sabah kahvaltısı, öğlen akşam yemekleri, eee, kültürel geziler yaparak yine biz kendi üyelerimizin katkılarıyla, eee, iki sene, eee, biz kendi adımızı duyuruncaya kadar, eee, gönüllü dostlar edininceye kadar bu şekilde idare ettik. Daha sonra bizim derneğimizi, eee, basında yaptığımız okullardaki, eee, öğretmen arkadaşların duyurularını bize gönül veren, eee, destek olan dostlarımız var. Onların katkılarıyla, eee, okullarımıza yardım yapıyoruz ve çocuklarımıza destek oluyoruz, burslarımızı veriyoruz.
Hı hı.
Ben eğer müsaade ederseniz bu arkadaşlarımıza sizlerin aracınızla bir teşekkür etmek istiyorum.
Tabii ki buyurun. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Eee, şöyle bazı, eee, gönüllü dostlarımızın sizin aracılığınızla tekrar ediyorum, eee, açıklayıp teşekkür etmek istiyoruz.
Buyurun. Buyurun.
Eee, Berna Rafet Onural, Nevin Oral, Ülküm Mahir Bodur, Muzaffer Burçoğlu, Günseli Peker, Erdoğan Kaya, Ömer Kasalı, Aysel Tansel ve Nevin Sönmez. Ee, daha nice bağış yapan dostlarımız var. Aklıma ilk gelen bunlar oldu ve tekrar sizin aracılığıyla teşekkür etme fırsatı verdiğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, arkadaşlarımızı, bize gönül, e, dostlarımızı her zaman için yanımızda bekliyoruz. Tabii ki bunlarla değil, daha çok dostlar edinebilirsek, daha çok okullara yardım edebiliriz. Bu sadece İzmir ve kar-, çevresi olarak değil, Türkiye çapındaki ihtiyaç sahibi olan okullarımıza ve öğrencilerimize de uzanmak istiyoruz. Lütfen bizi desteklerlerse çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Tabii e, burada e, Nevin Hanım, istemek önemli. Burada istiyorsunuz. E, gitmek önemli. Oraya gittiğinizde çoğu iş adamının eğitime e, karşı duyarlı olduğunu, e, ekonomik olarak maddi manevi destek sağlayacağına inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yani bir de e, tabii ki bu çat kapı gidemiyorsunuz. Hoş olmaz, iyi
Hı hı.
Herhalde.
karşılamayabilir.
Tabii ki, tabii
Bu
Tabii, tabii.
ki. Hı hı.
aracılıkla, dostlar vesilesiyle de bu iş organize edilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Güzel olur diye düşünüyorum. İnşallah daha büyür, daha güzelleşir.
İnşallah. Yalnız bu arada bir şey söylemek istiyorum, müsaade ederseniz.
Buyurun. Buyurun.
Ee, biz bazı şirketleri, e, iş sahibi arkadaşlarımızla gittik randevu alarak.
Kurumsal, evet.
E, ve bize, e, kendilerinin yaptıklarını, Eee, bizi, eee, fazla ciddiye almadıklarını düşünüyorum. Oysa ki biz, eee, her beş kuruşun hesabını makbuz karşılığında alındı belgelerimizle, eee, defterlerimize, kayıtlarımıza geçip ve bize bağış yapan arkadaşlarımıza bu belgeleri vererek ve okul müdürleri yine bağış yapan arkadaşlarımızı, dostlarımızı arayarak teşekkür ettiklerini kendilerinin de bilmesini istiyorum.
Evet.
Ki her ne kadar kendileri de mutlaka yapıyorlardır, onları da takdir ediyorum. Ama bize de, eee, bir, eee, nebze yardım ederlerse çok mutlu oluruz ve teşekkür ediyorum.
Ederler, evet. Tabii ben de bir iş adamıyım. Ben de kendim de bağış, e, burs veriyorum ama e, yaklaşık sekize yakında ben burs veriyorum sekiz öğrenciye.
Doğrudur.
Ben de size katkı sağlayacağım. Hem televizyon olarak, Ege Meclisi olarak, Yeni Asır Televizyonu olarak katkı ve ekonomik olarak da
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
katkı sağlayacağım. on lira değil ama fazla sağlayacağım. <laughs> Aysel Hanım'dan emin olabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Güzel gönlünüz için.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Biz teşekkür ederiz.
Zaten sizi tanımak güzel bir şeydi.
Çok teşekkür ederim aynı şekilde. Berrin Hanım, Sayın Başkanım, ee, bu ekonomik olarak, tabii ki sizinki şu anda tamamen ekonomik olarak okullara ve öğrencilere nasıl destekte bulunuyorsunuz?
Tabii, tabii. Evet.
Nasıl yardımda bulunuyorsunuz?
E, burs verdiğimiz öğrenciler e, aylık ellişer lira ödüyoruz okul süresince.
Hı hı.
Eylül ayından Haziran dahil olmak üzere ellişer lira. Bu şu anda yirmi beş tane öğrencimiz var. Okullara e, gelince e, pek çok okulda laboratuvar sınıfları açtık, düzenledik. Kütüphaneler kurduk. Okulların pencere, kapı tamiratlarını, tadilatlarını yaptırdık. Tekrar okullara e, eğitim araç ve gereçleri sağladık. Ayrıca pek çok okula fotokopi makinesi, bilgisayar, yazıcı, projeksiyon aleti aldık, yolladık. Bir ucu Ardahan Göle'den Aydın Umurlu'ya, bir başka ucu <laughs> Diyarbakır Silvan'dan Bergama Kınık'a kadar pek çok okula bu yardımlarımızı arkadaşlarla birlikte, özellikle de birebir giderek Ardahan'a gittik beş, dört arkadaş. Göle'de Yeniköy diye bir köyde, kendimi oraya gidince sanki ay, ay üstü bir yere inmiş gibi gördüm. Yani çok farklı bir köydü.
Güzellik anlamında mı fark?
Hem güzellik anlamında hem biraz yoksulluk anlamında.
Evet.
Ee, oraya gittik. O okulu, öğrencileri bizler giydirdik, göster onları. Hatta birisi dedi ki öğrencilerden, çok özel bir şeydir bu. Ee, çok teşekkür ediyoruz dedi.
E, buralara kadar gelip bizleri tanı, bizlere yardım getirdiğiniz için. Yardım getirmeseniz de olurdu, iyi olurdu dedi bir öğrenci. Yeter ki geldiniz ya dedi, sizleri tanımaktan mutluluk duyduk dedi. Bunu söyleyen orta bir sınıf öğrencisiydi. Tabii bu işin duygusal yanı. E, pek çok okula dediğim gibi, sıraladığım gibi akıllı tahtalar, spor malzemeleri, bunun yanında gene okullardaki öğrencilere üst baş, kılık kıyafet yardımları yaptık.
Ama gerçek.
Hatta size izin verirseniz bir okuldan zamanımız varsa bir öğretmen arkadaşımızın gönderdiğimiz yardımlar okuluna geldiğinde çocukların neler yaptığını çok güzel bir dille anlatmış.
Buyurun.
Kısaca okuyacağım.
Buyurun.
Kargonun okula geldiği gün e, bu Silopi İstiklal İlköğretim Okulu öğretmeni üç B sınıf öğretmeni Arzu Basmacı'dan.
Nereden bu? Evet.
Bu kızımız Karşıyakalı.
Evet.
E, evet ve oraya gitti. Karşıyaka'dan Silopi'ye atandı. Kendisi burada buradaydı. Bir arkadaşımızın e, komşusunun kızı bu.
Evet.
Bize ulaştı tabii şekilde ve çocukların pek çok şeye, çocuklarının çok ihtiyacı olduğunu, ayakkabıya, topa, yani e, derste oynamak için tabii e, topa ihtiyaç olduğunu söyledi. Bizler de arkadaşlarla bir olduk. Silopi'ye yardımlarımızı yolladık. Kargonun okula geldiği gün ayakkabılarının geldiğini anladılar ve çok heyecanlandılar. Kargonun geldiği saat okul çıkısı, çıkış saatine denk geldiğinden bir gün beklemek zorunda kaldılar. Ertesi gün dağıtacağımı ve fotoğraf çekeceğimi söylediğim için herkes parantez içinde şunu yazmış ki devamsızlık yapan öğrenciler bile tam kadro okuldaydı. Yeni çoraplarla ve temiz kıyafetlerle gelmişti. Haber çabuk yayılıyor buralarda. Hele bir yardım <laughs> haberi ise bu daha da hızlanıyor diyor. Ayakkabıları dağıttığım hafta beden eğitim dersinde top oynamak istemediler. Ayakkabılarına kıyamadıkları için. Ve öğretmenim keşke hava soğuk kalsa da ayakkabıları giyebilsek, soğuk olsa ama yağmur yağmasa, çamurlanmasa ayakkabılar gibi cümleler fazlaca duyulmaya başladı. Bir de ceplerinde birer peçete, arada bir ayakkabıları sildiler. Kitaplar için çok teşekkürler. Okuma hızlarında büyük bir gelişme oldu. Tabii kelime dağarcıkları, cümle kuruluşları ve algılayışlarında kısa zamanda da böyle değişiklikler gözlendi. Çocukların mutluluğu ve gelişimine olan katkınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Silopi İstiklal İlköğretim Okulu üç B sınıf öğretmeni Arzu Basmacı.
Evet.
Bu tabii e, mektup Derneğimizde okunduğunda ben dahil tüm arkadaşlar hüngür hüngür ağladık. Şimdi bu bize ikinci baskı <laughs> oluyor.
<laughs> Hep duygusal.
Çok duygulandık.
Evet, tabii ki.
Buna benzer öğrenci mektupları da var. Keşke zamanımız çok olsa da.
Zamanımız azalıyor çünkü.
Evet, onları da sizlere e, okuma imkanım olsa.
Evet. Çok uzun değilse.
Hayır, hayır okumayacağım. Sadece bizlere yolladıkları resimlerden birkaç örnek göstereceğim.
Evet, herkes, evet.
Ee, çocuklarımızın yolladıkları e, mektupların altlarına bizler için çizdikleri e, resimleri size göstereceğim.
Bu güzel bir duygu tabii ki. Evet. Gerçekten güzel bir duygu.
Kelimelerle anlatılmaz.
Evet.
Yaşamak lazım.
Evet, doğru. Evet, Aysel Hanım, eee, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Tamam.
Bundan sonraki Eğitime e, Güç Verenler Derneği'nin ileriye dönük projeleri neler?
Karşıyaka'da bir kız yurdu yaptırmak istiyoruz.
Evet.
Onu söyledim galiba. İkinci baskı oluyor.
Evet, az önce söylemiş.
Evet. Yani bizim e, coşkulu, çok şey yapmak isteyen ki öğretmenlerimiz, çoğu öğretmen olduğunu da söyledim. Bir başkanımız var, bir yardımcısı var.
Evet.
Ben Deniz her zaman arkalarındayım. Yani coşkulu topluluk. Elimize imkan geçtiği zaman, yani bize bir, bir parça destek olunduğu zaman, zaten diyorum ya çok azını bile razıyız. O destek çok da az olabilir, çok da olabilir.
Evet.
Ama bir kız yurdu mutlaka yapmak istiyoruz.
Evet.
Bir kız yurdu. Bu keşke, bu kız yurdumuz keşke ben ölmeden gerçekleşse ve ben onu görebilsem.
Mektuplar yok.
Evet.
Gözlerim açık gitmez çocuğum.
Evet, inşallah.
Evet.
Peki son olarak programımızın sonuna geliyoruz Aysel Hanım. Neler son olarak? İnsanlara neler söylemek istersin?
Evet, insanlar e, hele emekli olduktan sonra bence evlerine kapanmasınlar. Lütfen gelip derneklerde çalışsınlar. İlle bizim derneğimiz demek istemiyorum. Ama işe yaramak çok güzel bir şey. Bakın ben biraz önce size yetmiş dokuz yaşında olduğumu söyledim. Ama pırıl pırıl bir beynim var. İnsan sevgisiyle doluyum. Yaş hiç önemli değil. Ben aynı zamanda Eskişehir'de de konferanslar veriyorum öğrencilerimize.
Evet, onunla ilgili e, şeyiniz de var.
Evet, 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 Kadının Sesi dergisinde çıktım.
Kadının Sesi gazetesinde. Evet, evet, onunla ilgili de.
Aynı zamanda Büyükerşen'in hayatını yazan, yine benim hayatımda yazacak olan bir e, Mehmet Sadık Bozkurt var.
Evet.
Hayatımda yazılıyor. Hayatımın yazılması çok önemli. Çünkü çok inişler çıkışlar var. İki çocukla aç kalmış bir kadınım, iş aramış bir insanım. E, aynı zamanda bir yerlere gelmiş bir insanım.
Evet.
Bugün bile ben yine bir yerde, bir açılan bir yerde masada silebilirim.
Servis yapabilirim. Hiç gocunmadan.
Kocun, gocunmadan diyorsun.
Evet, hiç gocun, gocunmadan.
Evet.
İşe yaramak çok önemli evlat. İşe yaramak.
Evet, doğrusu. Doğru. Bu güzel bir mesajdı.
Evet.
Sizler de gelin katılın diyorsunuz. Biz teşekkür ediyorum.
Evet, lütfen, lütfen, lütfen.
Ee, ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Evet Nevin Hanım, son olarak sizin söylemek istediğiniz neler var izleyicilerimize?
Bize bu imkanı sağladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi dinleyen e, gönül dostlarımızı lütfen ciddiye alsınlar. Evde oturan ev hanımları, emekli olanlar boş zamanlarını e, çarşıda tabii ki gezecekler, günlere tabii ki katılacaklar. Ama bizimle beraber olup gerçekten ihtiyaç sahibi çocuklarımıza bir nebze katkıda bulunmalarını, bizim yanımızda olmalarını istiyoruz. Lütfen e, duyarlı olsunlar, bizim yanımızda olsunlar. El ele, gönül gönüle bütün çocuklarımızı mutlu edelim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Kutluyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Evet başkanım, programın sonuna geldik. Bir saatte neler konuşacağız dedik ama çok şey konuştuk.
Evet.
Daha konuşacak çok şey vardı.
Çok daha var, evet.
Bir izleyicimiz ismini söylemek istemiyorum. İsmini yazdırmış. Ancak e, okumak istemiyorum. Ben asgari ücretle çalışıyorum. Dört çocuğum var. En küçüğü birinci sınıfa başlayacak. En büyüğü altıncı sınıfa başlayacak. Bize yardımcı olabilirler mi? Demiş. Okulla mı irtibat kurulacak? Nasıl?
Genelde evet okuluna müracaat edecek. Telefonlarımız var. Arzu ederse e, o telefonlardan bizlere ulaşabilir e, dinleyicimiz. Burs verme şartlarımızı söyledik biliyorsunuz.
Evet.
Bir de e, ilk öğretimde, burada beyefendinin çocukları ilk öğretimde anladığım kadarıyla, ilk öğretimde pek çok şey e, devlet tarafından e, kendilerine veriliyor.
Evet. Evet.
Kitap konusu şu bu. Ama biz burs değil de ona e, belirli zamanlar içinde biraz bir yardımda bulunabiliriz. Şartlarımıza çok uymasa da.